Trabzon hurması yarma aşı yapacağız. Öncelikle aşı tekniğiyle beraber yapacağız. En sonda buradaki ince detayları anlatacağım size. Öncelikle normal aynı diğer e, meyvelerdeki gibi teknik aynı. Kesiyoruz. Üstünde bir temizleme işlemi. Ölü dokuyu alacağız komple. Şu şekilde. Şöyle ölü dokuyu aldık. Gayet temizlendi. Kalemimiz. Kalemi de normal yarma aşı nasıl açıyorsak yine kalemi aynı şekilde açacağız. Şöyle ben açayım. En son göstereyim size. Kalemlerimiz gayet güzel. Sağlıklı. İçerisi yemyeşil. Kalın. Diğer meyvelerde yaptığımız aşıdan herhangi bir farkı yok. Ama her meyvede olduğu gibi bunda da bazı püf noktaları var. O noktalara dikkat ettikten sonra aşı da güzel bir şekilde tutacaktır. Şu şekilde normal e, yarma aşıdaki gibi açtık. Daha sonra anacımızı yaracağız. Kalemi anacı yerleştirirken kesinlikle çakarak, vurarak yerleştirmeyeceğiz. Şu şekilde açacağız. Açtıktan sonra burada asıl dikkat edilmesi gereken kambiyumların çakılması, çakışması. Yani şurada kabukla odun dokunun birleştiği bir nokta var. Yeşil bir noktadır. O noktanın birbirine içten içe çakışması lazım. Buradaki asıl mesele aslında yarma aşıdaki bu. Bu tabi bütün meyvelerde aynıdır. Tabi bunda kabuk çok fazla kalın değil. Çok büyük bir sıkıntı değil. Fındık da zaten çok az kalın. O da ince. Onda da sıkıntı yok. En büyük şey sıkıntı genelde cevizde. Kabuğu kalın olduğu için çakışmayı yaptıramazsanız orada herhangi bir tutma olmuyor. Burada yarma aşı da gayet iyi bir şekilde tutuyor. Onun için biz bunu plastik aşı bağıyla bağlamamız gerek yok. Bizim ince bir tane aşı bandımız vardı. Onu kullanabiliriz. Onu bir alalım. İnce olanı. Heh. Yeterse yetmezse kalınını kullanırız. Şu şekilde bağlayacağız. Buraya kadar yetti. Şimdi kalınını alalım. Üstünü çünkü tamamen kapatmamız gerekiyor.
Şöyle tamamen sardıktan sonra açılmasın diye bir kat daha geçelim. Zararı olmaz. Faydası olur. Daha sonra bütün aşılarda dediğimiz gibi özellikle arazi aşılarında, ama ben tabii bütün aşılarda kullanırım. Kalemi parafinle sararak koruma altına alacağız. Şunu da alabilirsin. Parafilmi genelde soruyorlar nereden alacağız diye falan ama bunu ben internetten alıyorum. Medikal malzeme satan yerlerde belki satılır. Sonuçta laboratuvar malzemesi. Bunu internette artık satıcılar da alıştı. Aşı bandı, aşı bandı diye satıyorlar. Hatta aşı mevsimi gelince fiyatları bile biraz daha da yükseliyor. Bu sene onu fark ettim. Biraz pahalıdan aldım yani. Bu şekilde ucunu saracağız ama ucunu sarabilsek parafinle daha iyi ama bu da yetmedi. Tutkalla devam edeceğim. En son tutkalımızı alacağız. Burada su tut da kullanabiliriz. Maksat su bazlı olması. Aşı macunu biraz daha pahalı olduğu için bunları ben kullanıyorum. Şu şekilde yapıştıracağız, boyayacağız komple ki buradaki aşı bölgesine su girmeyecek. Şimdi bazı yerlerde rastladık. İşte ben hurma aşısını bir türlü tutturamıyorum. İşte erik aşılıyorum tutuyor, elma aşılıyorum tutuyor, armut tutuyor, tutuyor ama diyor Trabzon hurması tutmuyor. Şimdi bunda birkaç küçük nokta var. Öncelikle aşı kalemi. Aşı kalemini en geç Şubat'ta almanız gerekiyor. Üzerine bir kere kar yağsa yeter, soğuklama ihtiyacını karşılar. Ve kalemler en az şu kalınlıkta olması lazım. Şöyle baktığınız zaman hani bir serçe parmak, tabii herkesin serçe parmağı aynı kalınlıkta değil ama yani kalın olması gerekiyor. Öyle ince kalemler olmayacak. Ve bunları buzdolabında muhafaza edeceksiniz. Ki ne zamana kadar? Mayıs on beş ila yirmi beşine kadar bunu muhafaza edeceksiniz. Aşıyı kesinlikle Mayıs on beş ve yirmi beş arasında yapmanız gerekiyor. Sıcak olması gerekiyor havanın. Onun haricinde biraz tabii tutmada sıkıntı yaşayabilirsiniz. Aşı bu şekilde tutar mı tutmaz mı artık bundan sonrasını videolarda tekrar paylaşırsın sen. Kaç etti? üç etti. dört, beş, altı tane.